Anlattırmayın bana içimdekileri. Benim dertlerimi öyle dinlemekle anlayamazsınız. Söylettirmeyin bana yüreğimde kalanları. Beni benim gibi yanmayanlar ne anlar ki? Bana teselli vermeye kalkmayın sakın. Sonu gelmeyen gecelerini gözyaşları arasında sabaha teslim etmeyenler bilemez benim neler çektiğimi. Beni benim gibi umutsuz olmayanlar ne anlar ki? Beni alıp götürmeye çalışmayın mutluluk satırlarına sakın. Yaşamla ölüm arasında karaladığım mızraları okumayanlar anlar ki beni. Beni benim gibi yaralı olmayanlar ne anlar ki? Bana mutluluktan bahsetmeyin. Sakın dünyanın yaşamaya değer olduğunu ve her şeyin geçip gideceği yalanını söylemeyin. Beni hayatını sevdiği ve değer verdiği insanlardan aldığı tokatlarla geçirmeyenler ne anlar ki? Beni insanlardan benim kadar çekmeyenler ne anlar ki? Bana akıl vermeye, umutlandırmaya kalkmayın. Yarınlardan ve içindeki o yapmacık hayallerden, bir gülüşümüze göz diken ondan kör insanlardan, benim gibi canı yanmayanlar ne anlar ki beni, ne anlar ki? Beni bu hayattan soğumayanlar ne anlar ki? Beni benim kadar canı yanmayanlar, benim kadar yıkılmayanlar, benim kadar üzülmeyenler, benim kadar ciğeri yanmayanlar ne anlar ki beni? Beni siz anlayamazsınız. Beni, beni siz anlayamazsınız.